Merhaba arkadaşlar, bugün size F C Mobile'da açılma sorununu nasıl gidereceğimizi anlatacağım. Öncelikle uygulamanın simgesine uzun süre basılı tutuyoruz. Uzun süre dediğim beş saniye falan. Daha sonra açılan yerde uygulama bilgileri, tabi telefondan telefona değişir. Uygulama bilgileri kısmından da, e, uygulama verilerini sil ya da sadece verileri sil seçeneği varsa onu seçebilirsiniz. Verileri seçtikten sonra, e, uygulamamızı açtığımızda açılacak. Yalnız burada önemli olan bir durum var. E, kullanıcı giriş bilgileriniz silineceği için önceden, e, kullanıcı bilgilerinizi bir yere not edin ya da bilmiyorsanız da öğrenin ya da bir kullanıcı oluşturup tekrar giriş yapabileceğiniz şekilde bir kullanıcı oluşturup bu işlemi öyle yapın.
E A Sports. It's in the game.
Evet, görüldüğü gibi uygulamamıza giriyor. Ee, ön bellekteki verileri komple sildiği için, e, yeniden giriş yapmanızı istiyor. Buraya, e, direkt doğum tarihimizi, doğum yılımızı girerek geçiyoruz. E, daha sonra verileri üzerine yaz kısmı var. Orası önemli. Yoksa, e, kendi hesabınıza giriş yapamazsınız. Rastgele de seçebilirsiniz. on sekiz yaştan büyük olacak şekilde. Tamam diyelim. Evet, yüklenmeye devam ediyor ön bilgiler. Bekliyoruz. Evet, e, biraz işlem uzun sürebilir çünkü ön belleğe alınan veriler, verileri sildiğimiz için şimdi yeniden veri yüklemesi yapıyor. Evet, az kaldı. Yani yaklaşık, e, çok da uzun değil aslında. Bir buçuk iki dakika. Evet, buradan ha, nereden giriş yaptıysanız Google Play ya da E A hesabından giriş yaptıysanız onu seçebilirsiniz. Daha sonra şu kısımda önemli bir nokta var. Ee, evet, en altta misafirin üzerine yaz seçeneğini seçtiğinizde kendi eski hesabınıza giriş yapmış olacaksınız. Ee, burada okundu bilgileri, e, pasif hale gelecek. Yani o kırmızı noktalar, bildirim noktaları tekrar aktif hale gelmiş olacak. Çünkü tüm ön, e, ön bellekteki bilgiler silindiği için böyle bir durum karşımıza çıkıyor. Evet, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.